İyi günler arkadaşlar. Bugün size Reeder R8 Quad tabletimizi tamir etmeye çalışacağız. Bu tabletimiz anakartı bozuk. Ekranı ve dokunmatiği sağlam, daha önce değiştirmiştim. Birisine vermiştim. Anakartı bozuldu 5-6 ay sonra. Geri ver, daha sana lazım olur dedi. Bir para vermedim buna. Bunu da Bit pazarında tezgah açan bir abimiz var. O verdi. 40 TL'ye aldım bunu. İç ekranı sağlam ama sıvıya maruz kalmış herhalde. Rengi sönük. Zaten dokunmatik yok. Ama anakartı sağlam. Mouse takıp denedim. Bir sıkıntısı yok, çalışıyor. Wi-Fi'ye bağladım. Güncellemesini yaptım. EBA falan da iniyor Android 5. Şimdi bunun anakartını buna geçeceğiz. Bunun iç ekranını da test ekranı yapacağız. Elimizde dursun. Bu tabletten bende 2-3 tane daha hurda var. Kamerası falan çalışıyor. Bataryası da iyi durumda. Kötü olursa da bununkini takarız. Önce anakartı bozuk olanı sökelim. Bu ekranın üstünde jelatin var. Yoksa çiziksiz bir tablet. Arka kapağı biraz çizilmiş. Bu da aynı durumda. Bu biraz daha temiz, bu durur. Bunu bir metal pene yardımıyla açalım şöyle. Ben videonun bazı yerlerini hızlandıracağım siz sıkılmayın diye. Ve video uzun olmasın diye. Siz acele etmeden yavaş yavaş yapın arkadaşlar.
Yavaşça kaldırıyoruz. Bu hoparlör bağlantısını sökelim. Evet arkadaşlar, bu anakartımız çalışmayan anakart. Detaylı bakmadım ama yine üstünde bir sürü malzeme var çalışmasa bile. Mikrofonu var, kamerası var. Kart soğutucusu bile üstünde. File ayrılmadı. Fileyi kesmek zorunda kaldım. Zaten çok ısınan bir tablet değil, o yüzden gerek yok. Bunu kaldıralım. Bu tabletimizi açalım.
Biliyorsunuz bit pazarları bu aralar sıkıntılı. On off flex'ini de sökelim. Bit pazarları bu aralar sıkıntılı, o yüzden insanlar da zor durumda. Bir an önce elinden çıkartmaya bakıyorlar. Gerçi onlar bunları kiloyla alıyormuş ama artık ne denk gelirse. Ben bir sefer telefoncunun sattığını gördüm kiloyla. İçinden bir tuş bile sağlam çıkacağını zannetmiyorum. Öyle o hale gelmişti ürünler. Aradan çıkıyor demek ki böyle. Ben 40 lira belki çok para verdim ama yani ilk alışverişimizdi. Aynı iş yerinde çalışıyoruz ama tatil günlerinde bit pazarına gidiyor. Bir alışveriş olsun aramızda diye, hem de zaten lazım olan bir anakarttı. O yüzden 40 liraya hiçbir şey demeden tamam olur abi dedim, aldım. Bunun on-off'u falan da sağlam. Bataryası da sağlam. Hoparlörü de sağlam. Şu hoparlör bile 20 TL zaten. Tableti 40 TL'ye aldık. Evet arkadaşlar, ekranı sağlam alalım. Sağlam anakartımızı takalım. En son test ettiğimde sağlamdı. Bende yazılım hatası veren bir anakart vardı aynısından. Onu taktığımda yine açılış ekranına gelmişti. Ekran sağlamdı yani. Şimdi tam açıldığında net göreceğiz bir sıkıntısı var mı. Şimdi anakartı oturtturmadan önce şu flash ışığının plastiğini takalım. Bu da diğer söktüğümüzün. Şu siyah plastiğimiz mikrofonundu. Onu da buraya takalım. Başka bir şey gözükmüyor. Bu tabletin birkaç çeşidi var. Bir iki çeşidine Android 4.2. Bunun üstünde varmış. Bu söktüğümüzün contasıymış. Bu da dursun.
Tam takalım ki şey olmasın arkadaşlar. Sıkıntı yaratmasın, sonuçta malzemesi olan şeyi neden eksik takalım? İnsanlar teknik servislere götürüyorlar. Vidasını bile alıyorlar ya. Vidaya bile tenezzül ediyorlar. Ben anlamıyorum ya. Hani sen alırsın, tamir edersin, içinden eksiltirsin yine anlarım ama başkasının ürünün neden vidasını söküyorlar? Tabii ki tüm hepsine demiyorum da çoğu servis öyle ama. Özellikle iPhone'larda ne plaket bırakıyorlar ne bir şey. Şu plastiğini de takalım, kamerası içinde oynamasın. Nasıldı? Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şuradan hoparlörlerini de takalım. Şu kabloyu çıkartalım 2 dakika. Evet, eksi dışa doğru olandı. Önce eksiği takalım.
Bu 101'de satılan pirana Havya'dan aldım denemek için. Hiç güzel değilmiş. Çok uzun ve ucu çok kötü. Lehim tutmuyor. Benim eski aldığım daha güzelmiş. Yurt dışından başka söyleyeceğim. Zaten onun da videosunu çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Önce bataryayı da takalım, bir test edelim. Normalde direkt bataryaya takıp sabitlemeden test etmeniz lazım ama ben çalışması da bunda duracağı için ne varsa taktım. Şöyle açalım. Evet. Simgesi geldi. %50'si tamam. Bu arada arkadaşlar kanalımız yeni biliyorsunuz. Abone olup like atarsanız destek atmış olursunuz. Bol bol video gelecek. Bit pazarı, al yap sat, Letgo'dan para kazanma falan filan bir sürü video çekeceğiz sırasıyla. Tabi bunlar büyüdükçe olacak. Şimdi 30 aboneyiz. 30 aboneye bu kadar geniş şeyler olmaz. Evet, açıldı tabletimiz arkadaşlar. Şöyle bir uygulamayı alalım. Evet, hiçbir sıkıntısı yok. Geri kalan her şeyini ben denemiştim zaten. Mouse'la. Mouse'la kırık ekranda tablet kullanmayı da ayrı bir videoda çekeceğim. PUBG bile indi ama. Evet arkadaşlar, bir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi sıkıntısız. 16 GB hafızası var. 40 TL yapmış olduk. Tabi her zaman öyle ekranı dokunmatiği sağlam tablet bedava denk gelmez. Ya onu ortalama 70-80 TL olsa, yani ikisi toplamda 100 liraya alınacak hurda cihazlardı. <clears throat> Zaten 100 TL'ye alsanız bu tabletin piyasası en kötü ihtimalle 250 TL. 250 TL'ye rahat rahat satarsınız. Ama arada kalite farkları varmış. Şöyle bir daha sesini deneyelim. Ve ayarlardan müzik deneyelim. Hatta Wi-Fi'de bağlı da. Müzik nerede?
Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan.
Ses ve bildirimler. Tam sesinde bir sıkıntı yok. Videoda inşallah çıkıyordur. Parlaklığını da artıralım. Bir sıkıntısız bir tabletimiz oldu. Tabletimizin kablosunu şöyle gömelim. Şu bandımızı da fazlasını keselim. Zaten katlanmış. Şu bandın tek özelliği bu kabloyu tutmak. Şöyle temize yakın kasamızı aldık. Tuşumuzu da takalım. Kibarca. Bunun kasa metal olduğu için ekranı kolay çatlatır. O yüzden şöyle tırnaklara destek olarak evet. Ve arka kapağını da biraz silelim olmazsa.
Bir bezle de kurulayalım. Ekranımızı da silelim. Normalde ekranda çizik bile yok da bu dediğim gibi jelatin var üstünde. Onun lekeleri yine de çıkartmak istemiyorum. Aklınızda bulunsun. Satarken daha kolay oluyor. Jelatini üstünde dediğinizde anlıyor ki gerçekten çizik yok üstünde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.